Avcı Murat geliyor! Geliyor! Avcı Murat geliyor!
Sen deli misin bey? Şehrin içinde avcıyı nasıl vurursun? Asarlar seni. Geçti eski günler bey.
Haneye tecavüz, haneye! Bu evin kapısında vuracağım onu, hele gelsin!
Bey!
Zülfikar ağa, Zülfikar ağa!
Ateş, ateş idin lan, ateş idin eşşoğlu eşekler! Neden yok mu ateş? Delirdiniz mi? Size bu kadar para verdim!
Ateşe lüzum yok ha! Çocuğu ver de gideyim.
Ateş! Taş mı kesildiniz, taş mı? Taş mısınız köpekler? Bunca yıldır yedirdiğim ekmekler gözünüze dizinize dursun!
Aa, üstüme gelme! Ben adam öldürmem ama çok ileri gidiyorsun. Ver çocuğu da gideyim.
Al sana çocuk!
Ver çocuğu ha! İnat etme!
Aha sana çocuk!
İnsan ne kadar kötü olursa olsun, kar da olsa öldürmem. Öldürmem ama sabrımı taşırma. Ver çocuğu.
Al sana çocuğu!
İnsan bu kadar da berbat olmaz mı ha? Size söylüyorum millet, çocuğu alalım şunun hapishanesinden. Bu kadar itle onları öldürmeden boğuşamam. Kan dökülecek, kan dökmek kötü. Yardım edin de kan dökülmesin. Hadi, yardım edin bana, yürüyün.